Diyorsunuz.
Bak gel başkanını oku başkanını okur musun?
Bu Bursaspor, bir saniye bir şey söylüyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Okur musun başkanını?
Sadece bir şey söyleyeceğim. Ben halkım, ben kendi fikrimi söylüyorum. Benim Faruk Baktör'le de işim yok, sizinle de işim yok.
Ama dinleyin o zaman bizi.
Ben sadece fikrimi söylüyorum. %85'ine diyorsunuz ki biz kamusal alan, sadece bize gelen ihbarla biz yol yürüyoruz diyorsunuz. Bursaspor bu şehrin göz bebeğidir. 3 yaşından 77 yaşına kadar herkes sizin ilgi alanınız olabilir veya olmayabilir.
Şimdi davanızı geri çekecek misiniz, çekmeyecek misiniz?
Hayır, bu ilgi alanınız olabilir veya olmayabilir.
Kürsüyü terk eder misiniz?
Bir saniye.
Kürsüyü terk eder misiniz?
Yanlış bir saniye. Ben sadece şunu sormak istiyorum.
Görev.
Neden konu Bursaspor olduğunda bu kadar hassaslaşıyorsunuz?
Dinler misin beni? Dinler misin beni?
Neden bu kadar hassaslaşıyorsunuz?
Gel bak gel.
Gidelim.
Bir bak okur musun?
Tamam. Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Okur musun? Kaçmayın.
Gidiyoruz.
Okur musun başkanının telefonu?
Konu Bursaspor olduğunda bakın hanımefendi.
Okur musun? Arkadaşlar başkanınızın mesajını okuyabilir miyim?
Çok iyi niyetlidir. Çok iyi niyetlidir. Başkanın mesajına.
Dinler misiniz?
Şaban abi çık, konu bitti.
Biz Bursaspor'un çıkarları için buradayız.
Yanlış yapıyorsunuz.
Bursaspor'un çıkarı nerede?
Buraya gel, Bursaspor'a karşı bir insan yok.
Bizim şahsi bir çıkarımız yok. Bizim 1 liraya ihtiyaç, bizim cebimize giren bir şey yok, çıkan bir şey yok.
Saptırmayın konuyu. Konuyu saptırıyorsunuz. Provokasyonu yapıyorsunuz ve konuyu saptırıyorsunuz.
Hadi beyler hadi.
Burada arkadaşlar devam eden bir dava yok. Açıklık vermek için ben arkadaşlar Bursalıysanız dinleyeceksiniz cevabımı.
Siz bir kere daha mahkemeye verin, boş ver. Bursaspor'u mahkemeye verin.
Dinleyeceksiniz.